Hayal Hırsızı. Çiftlikten çiftliğe, yarıştan yarışa koşarak atları terbiye etmeye çalışan gezgin bir at terbiyecisinin genç bir oğlu varmış. Babasının işi nedeniyle çocuğun orta öğretimi kesintilere uğramış. Orta ikideyken büyüdüğü zaman ne olmak ve ne yapmak istediği konusunda öğretmeni bir kompozisyon yazmasını istemiş. Çocuk bütün gece oturup günün birinde at çiftliğine sahip olmayı hedeflediğini anlatan yedi sayfalık bir kompozisyon yazmış. Hayalini en ince ayrıntılarıyla anlatmış. Hatta hayalindeki iki yüz dönümlük çiftliğin krokisini bile çizmiş. Binaların, ahırların ve koşu yollarının yerlerini göstermiş. Krokiye iki yüz dönümlük arazinin üzerine oturacak bin metrekarelik evin ayrıntılı planlarını da eklemiş. Ertesi gün hocasına sunduğu yedi sayfalık ödev tam kalbinin sesiymiş. İki gün sonra ödevi geri almış. Kağıdın üzerinde kırmızı kalemle yazılmış kocaman bir sıfır ve dersten sonra beni gör uyarısı varmış. Düşünmeye başlamış. Neden sıfır aldım diye merakla sormuş hocasına çocuk. Hocası, bu senin yaşında bir çocuk için gerçekçi olmayacak bir hayal demiş. Paran yok, gezginci bir aileden geliyorsun. Kaynağınız da yok. At çiftliği kurmak çok büyük para gerektirir. Önce araziyi satın alman lazım. Damızlık hayvanlar da alman gerekiyor. Bunu başarman imkansız diye eklemiş. Eğer ödevini gerçekçi hedefler belirterek yazarsan yeniden bakarım. O zaman notunu yeniden gözden geçiririm demiş çocuğa. Çocuk evine dönmüş ve uzun uzun düşünmüş. Babasına danışmış. Babası, oğlum demiş, bu konuda kararı kendin vermelisin. Bu senin hayatın için oldukça önemli bir seçim. Çocuk bir hafta kadar düşündükten sonra ödevinde hiçbir değişiklik yapmadan hocasına geri götürmüş. Siz verdiğiniz notu değiştirmeyin, ben de hayallerimi demiş hocaya. O orta iki öğrencisi bugün iki yüz dönümlük arazi üzerindeki bin metrekarelik evinde oturuyor. Yıllar önce yazdığı ödev şöminenin üzerinde çerçevelenmiş olarak asılı. Aynı öğretmen geçen yaz otuz öğrencisini bu çiftliğe kamp kurmaya getirmiş. Çiftlikten ayrılırken eski öğrencisine bakarak, Bak demiş, sana şimdi söyleyebilirim. Ben senin öğretmeninken hayal hırsızıydım. O yıllarda öğrencilerimden pek çok hayal çaldım. Allah'tan ki sen hayalinden vazgeçmeyecek kadar inatçıydın. Evet sevgili çocuklar, hiçbir zaman hayallerinizden vazgeçmeyin. Ne kadar büyük olursa olsun en güzel hayalleri kurmaya bakın. Hayaller ileride belki de gerçekleştirebileceklerimizdir. Baba Masalları kanalından şimdilik hoşça kalın. Yeni masallarımız ve yeni öykülerimizde görüşmek üzere.